Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Jessie 20. rütbe yapacağız. Bu
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
rütbe atlatma videolarında rütbe atlatma videolarında
A few moments later.
Barcelonalı futbolcu Pique ile İspanyol medyasının konuştuğu haberle devam edelim. O habere göre Barcelonalı futbolcu Pique ile birlikte olan ünlü şarkıcı Shakira'nın bebek beklediği haberi. Shakira bu haberi ne doğruluyor ne de yalanlıyor.
devam için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videomuza geçelim. 14 ağzını. 14 kupaya ihtiyacım
Elmas kapmacada şifreli iki maç kazanıp
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
diyoruz herhalde. Evet, burada. Bir cin bir de ben varım.
Yok amına.
Bakalım ne olacak. Bu haritayı sevmiyorum ya. Bak bak. Şimdi LoL'a bağlayacağım. <laughs> Ya bu Sprout'un mermileri ne kadar uzun menzilli ya. Savaş topunda da kaleyi yıkıyor. Evet, her şeyi yapıyor bu Sprout. Evet, bize çıkmıyor bahtımız. Zaten bana bir zaman kahraman gelse 700 yıl sonra geliyor. Mesela ben aynı gün iki tane destansı çıkardım. Ondan sonra bak. Kaç ay geçti? Ay geçti mi bilmiyorum. Ama işte çok oldu yani. Hala gelmiyor. Aksesuar bile gelmiyor. Aksesuar çıkma olasılığı bir de çok fazla. %2. Gayet fazla bence. Abi hareket edemiyoruz ki Sprout'ta. Oğlum dalsanıza, ne bekliyorsunuz? Sanki bizdeymiş gibi. Gerizekalı adamlarla oynuyoruz ya. Şöyle bir şeyler yapsam. Abi nasıl arasından geçiyor ikisinin ya. Bırak abi ya. Şu takım arkadaşına bakar mısın ya? Arkadaşlar siz de böyle takım geliyorsa ve benimle hüznünüzü paylaşmak istiyorsanız yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz.
19 kupaya yükseldi. Şimdi çıldıracağım ya. <laughs> Alacağım şimdi. Sinirden. Bak aynen bak. Piper'a bak ne kadar çöp. Abi git hesaplaşmada oyna ya. Bak salak salak ölüyorsun sonra. Tam karşı takımın Jackie'si. Evet Jackie'si galiba. Unuttum ya. Tamam adamlar trene ölüyor ya. Azıcık salaklar birazcık. Azıcık salaklar birazcık. Evet arkadaşlar. Bugün de Shadow'la Türkçe dersine hoş geldiniz. Siz ne yapıyorsunuz ya? Oraya geçmişsiniz köşede. Arkadaşlar bu tarz videolar için beğeni butonuna kafa atmayı unutmayın. Aha oğlum ne yapıyorsunuz ya? Hepsi Poco'da bak. Poco gidip ölecek işte. Tamam kolaydı. Şu aksesuarı da kullandım. Evet kolaydı. Bitir artık hocam. Bitti. Ver yıldız oyuncumu. Ver yıldız oyuncumu. Evet. 11 kupa. Bastım elmas kapmacada bir daha oynayalım. Evet kazanırsak 3 kupa olacak. Oh! Hadi Dynamike hadi. Arkadaşlar ben elmas kapmacada en sevdiğim kahramanlar siz de yazabilirsiniz yorumlara. Yorumlarınıza kalp atıyorum. O yüzden yorum bırakmayı unutmayın. Daha nasıl tutturamıyorum? Barley aldı. Evet Dynamike. Aynen. Her yere şu an bak herkes öldü o ultiyle.
Öldük beyler. Heh, tamam, sıkıntı yok. Çık çık, gerizekalı Dynamike. Öldüm ya. Bak o Dynamike ölecek, tamam mı? Sonra biz kaybedeceğiz. Sonra ben yine sinirden delireceğim. Dur ha. Kendim bir an Emz zannettim ya. Emz git al onları. Çık şimdi. Çık Emz. Çık Emz. Hadi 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 hadi. İşte bu. Kolaydı. Ve ikinci maçımızı da kazandık. Evet, bu sefer Emz iyi oynadı gerçekten. Hakkını vereyim. Gel Emz, hadi bir daha oynayalım Emz. Tamam girme, sen girme. Ah! Ölmedim tamam. Kardeşim bir Mortis istiyorum ya. Benim taretimden ne istediniz ya? Tam kolaydı. Oo, orada 2'de 2 mi yaptım? Hadi dönelim. Hadi dönelim. Gel gel dönelim hadi. Na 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 na. Dön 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 dön. Aa, lan. Heh, tamam. 20. rütbe. İşte bu. Oldu, 20. rütbe oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz kanalıma ve beğeni butonuna uçan tekme, kafa at, her şeyi yapabilirsiniz. Bu tarz rütbe atlatma ve Brawl Stars rütbe atlatma ve Brawl Stars videolarının devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.